Geç açıklandı ama.
Ekrandaki fotoğrafı izninizle, ekrandaki fotoğrafı da biraz açmak istiyorum. Arkadaşlarım bu fotoğrafı ulaştılar. Cemal Canpolat'ın açıklama yaptığı o bina CHP İstanbul İl Başkanlığı binası ve yüzünü en net gördüğümüz isim de Canan Kaftancıoğlu. Bugünden bir fotoğraf, işte gördüğünüz bu fotoğraf kulis bilgisi olarak da bir kez daha altını çizerek o isimleri hatırlatmak ve söylemek isterim. Çünkü biliyorsunuz Özgür Çelik evet adaylığını açıklamıştı günler öncesinde, 27 ilçe başkanıyla açıklama yapmıştı. Bugünse verilen, ulaştığımız kulis bilgisine göre Cemal Canpolat'a 10 ilçe başkanı destek verdi. Ama katılabildiler, katılamadılar o kısmını bilmiyoruz ama toplamda 10 ilçe başkanı olduğu söyleniyor. Fakat bir de başka isimler de var. Mesela CHP Genel Başkan Yardımcısı Eren Erdem'i gördük net bir şekilde. Onun dışında kameralara çokça yansımayan fotoğrafta da yine belki seçip seçemediklerimiz de olabilir ama şu isimler vardı bugün Cemal Canpolat'ın konuşması sırasında: Oğuzkan Salıcı, Mustafa Sarıgül, Emir Sarıgül, Emeç Aksoy, Gamze Akkuş İlgezdi, onu net bir şekilde gördük demiştim. Müslüm Sarı, Bülent Kuşoğlu. Bülent Kuşoğlu biliyorsunuz CHP'de şu anda önemli bir isim. Onu da hatırlatayım. Yani CHP'nin ikinci adamı olarak da görülebiliyor. O yüzden bugünkü konuşmada olması da gayet önemli bir detaydı, ayrıntıydı diyebiliriz. Hasan Efe Uyar, Zeynel Emre, hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı biliyorsunuz Yunus Emre, Hüseyin Yıldız, Avukat Turan Aydoğan. İşte bugün Cemal Canpolat'ın açıklaması sırasında orada olanlar, o fotoğrafta da seçebildiklerimiz var, seçemediklerimiz var. Kaftancıoğlu ben net olarak görüyorum. Arkası dönük olan mesela Cemal Canpolat dikkat çekiyor.
Evet.
Bu fotoğrafın tabii daha devamı arkaya doğru devam ediyor belli ki ama bu önemli kulis bilgisini de sıcağı sıcağına aktarmak isterim. Eren Erdem de evet şuradaki kadraja yakın kısımda sağ koltukta oturuyor bir yandan.